Ayetel Kürsi okumanın fazileti ve sırları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kur'an'ın en faziletli ayeti Bakara suresindeki Ayetel Kürsi'dir. Bu ayet bir evde okunduğu zaman şeytan oradan uzaklaşır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Her şeyin bir şerefi var. Kur'an-ı Kerim'in şerefesi de Bakara suresidir. Bu surede bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Ayetel Kürsi meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri bilir. Onlar O'nun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O, göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Ayetel Kürsi nüzül sebebi. Müşrikler tevhid inancını bir kenara bırakarak putlara tapıyor ve onların kendilerine şefaatçi olacaklarına inanıyor, Allahu Teala'ya inandıklarını söylemekle birlikte onun uluhiyetine ait sıfatlarını inkar ediyorlardı. Mekke devrinde tevhid inancını ispat eden pek çok ayet-i kerime nazil olmuşsa da Ayetül Kürsi Medine döneminin ilk yıllarında Allahu Teala'ya inanç konusundaki doğru itikadı adeta bir deklarasyon şeklinde beyan etmek ve Mekke'de inmiş olan tevhid ayetlerinin ortak manasını özetlemek üzere indirildi. Ayetel Kürsi'nin fazileti ile ilgili hadisler. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Her şeyin bir şerefi var. Kur'an-ı Kerim'in şerefesi de Bakara suresidir. Bu surede bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Übey İbn-i Kab radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bana, ey Ebul Münzir, Allah'ın kitabından ezberinde bulunan hangi ayetin daha büyük olduğunu biliyor musun? Diye sordu. Ben, o Allah ki ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur, yani diridir, her şeye kıyam sağlayandır ki buna Ayetül Kürsi denir dedim.
Göğsüme vurdu ve ilim sana mübarek olsun ey Ebul Münzir dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, her kim akşam olunca Hamim el-Mü'min suresini baştan üçüncü ayetine kadar ve Ayetel Kürsi'yi okuyacak olursa bu iki Kur'an kıraati sayesinde sabaha kadar muhafaza olunur. Kim de aynı şeyleri sabahleyin okursa onlar sayesinde akşama kadar muhafaza edilirler. Muhammed bin İsa'dan nakledildiğine göre İbnül Aska şöyle der. Adamın biri Hazreti Peygamber'e gelip Kur'an'ın en faziletli ayeti hangisidir diye sordu. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Başka bir hadisi şerifte şu şekilde geçmektedir. Kur'an'ın en faziletli ayeti Bakara suresindeki Ayetül Kürsi'dir. Bu ayet bir evde okunduğu zaman şeytan oradan uzaklaşır. Ayetel Kürsi'nin tefsiri. İçinde Allah'ın kürsüsü zikredildiği için Ayetül Kürsi adıyla anılan bu ayet hem muhtevası hem de üstün özellikleri sebebiyle dikkat çekmiş, hakkında hadisler varit olmuş, çok okunmuş, şifa ve korunmaya vesile kılınmıştır. Kelime-i şehadet ve İhlas sureleri nasıl İslam inancının özünü ihtiva ediyor ve insanlara Allahu Teala'yı tanıtıyorsa, Ayetül Kürsi de onlardan daha geniş ve detaylı olarak bu özelliği taşımaktadır. Bir önceki ayette peygamberlerin getirdiği bunca ayet ve beyineye, yani imana götüren işaret ve delile rağmen insanların ihtilafa düştükleri, kiminin küfrü, kiminin imanı tercih ettiği zikredilmişti. İnsanı imana götüren deliller, aklını kullanarak üzerinde düşüneceği, kendisinde ve yakından uzağa çevresinde peygamberleri desteklemek üzere Allah'ın onlara lütfettiği mucizelerde ve vahiy yoluyla yapılan sağlam delillere dayalı sözlü açıklamalar da görülmektedir. Bu ayet gerçek mabudu arayanlar için eşsiz ve başka hiçbir kaynaktan elde edilemez bir açıklamadır, delildir. Şekvani'nin Buhari, Müslüm, Nesai, Ahmet bin Hanbel gibi sahih kaynaklardan derlediği hadislerden birkaçı bile bu ayetin önemi hakkında bir fikir edinmeye yetecektir. Hazreti Peygamber Übey bin Kab'a Allah'ın kitabından hangi ayet en büyüğüdür diye sorup Ayetül Kürsi'dir cevabını alınca onu tebrik etmiştir. Yine Übey'in hurmasına şeytana tabi bir cin musallat olmuş, vermeyi, dağıtmayı seven Übey'i bundan vazgeçirmek üzere hurmayı aşırmaya başlamıştı.
Übey mahluku takip ederek yakaladı. Garip bir şekli vardı. Onunla konuşunca kimliğini ve maksadını anladı. Kendilerinden nasıl kurtulabileceğini sorunca Bakara suresindeki Kürsi ayeti ile dedi ve ekledi. Onu akşamda okuyan sabaha kadar, sabahta okuyan akşama kadar bizden korunmuş olur. Sabah olunca Übey durumu Hazreti Peygamber'e aktardı. Resulullah Habis doğru söylemiş buyurdu. Buhari'de de Ebu Hureyre'den naklen yukarıdakine yakın bir rivayet vardır. Hazreti Peygamber'e hadiseyi anlatınca şeytan olduğunu öğrendiği hırsız Ebu Hureyre'ye şöyle demiştir. Yatağına yatınca Ayetül Kürsi'yi oku. Devamlı olarak Allah'tan bir koruyucun olacak ve sabaha kadar sana şeytan yaklaşamayacaktır. Allah varlığı, ezeli, ebedi, zaruri ve kendinden olan, her şeyi yaratan, her şeyin maliki ve mukadderatının hakimi, her şeyi bilen ve her şeye kadir olan Yüce Mevla'nın öz ismidir. Bu öz isim zikredildikten sonra hem onun vahdaniyeti hem de İslam'ın getirdiği imanın tevhid özelliği açıklanmak üzere ondan başka ilah yoktur buyurulmuştur. Müşrikler elleriyle yaptıkları putlara tapmakta idiler. Bunlar cansız eşyadan yapılırdı. Canı bile olmayan varlığın ilah olamayacağını ifade etmek üzere hemen arkasından o diridir buyurulmuştur. Evet, Allah diridir. Onun hayat sıfatı vardır ve tıpkı diğer isimleri ve sıfatları gibi bunun da mahiyetini ancak kendisi bilmektedir. Gerek Araplardaki, gerekse diğer kavimlerdeki müşriklerin çoğu büyük bir Allah'a inanmakla beraber bunun yanında her birine bir işlev tanıdıkları sözde tanrılara inanmışlardır. Bu inanç tevhide aykırıdır. Tevhidi açıklayarak başlayan ayet, Allahu Teala'nın kayyum sıfatını zikrederek küçük, aracı, özel görevli tanrılara gerek bulunmadığını ifade etmektedir. Çünkü kayyum, bütün varlığı görüp gözeten, yöneten, bir an bile onları bilgi ve ilgisi dışında tutmayan demektir. Onu ne uyku basar ne uyur cümlesi hay ve kayyum sıfatlarını pekiştirmekte ve biraz daha anlaşılmasını sağlamaktadır. Uyku basan veya fiilen uyuyan birisinin gözetim, yönetim, koruma gibi işleri yerine getirmesi mümkün değildir. Allahu Teala'nın kayyumluğu kamil ve kesintisiz olduğuna, daha doğrusu kayyum sıfatı bunu ifade ettiğine göre onu ne uyku basar ne de uyur. Yerde ve gökte ne varsa başka hiçbir kimseye değil, ona aittir. Yaratanı da gerçek sahibi de O'dur. Ayetin bu manayı ifade eden parçası yalnız ona aittir kısmıyla tevhidi öğretirken başkasına değil manasıyla da şirkin çeşitlerini reddetmektedir.
Çünkü müşrik toplumlar varlıkları yaratılış, aidiyet ve yetki bakımlarından çeşitli tanrılar arasında paylaştırmışlar. Mesela yıldız, gök, yer tanrılarından söz etmişlerdir. Yerde ve gökte tabiri Arapçada bütün varlıklar manasında kullanılmakta, adına yer ve gök denilmeyen veya maddi manada yere ve göğe dahil bulunmayan mekanlar ve buradaki varlıklar da bu ifadenin içine girmektedir. Allah'a ortak koşan kafirlerin bir kısmı bu ortakların ona denk olduklarına değil, onun nezdinde reddedilemez şefaat, geri çevrilemez aracılık hakkına sahip bulunduklarına inanmakta ve putlara bu anlayış içinde tapınmaktadırlar. Allah katında o izin vermedikçe hiçbir kimse şefaat edemez manasındaki cümle bu inancın asılsızlığını ortaya koymakta, şefaatin de izne bağlı bulunduğunu, o izin vermedikçe ve dilemedikçe kimsenin böyle bir yetki ve imkana sahip olamayacağını özlü ve etkili bir şekilde zihinlere yerleştirmektedir. Allah katında kendisine şefaat izni verilenlerin durumu ve yetkileri, ödül törenlerinde ödülleri vermek üzere kürsüye çağrılan şeref konuklarınınkine benzemektedir. Ödülün kime verileceğini bilen ve belirleyen onlar değildir. Ancak bu merasimi tertipleyenlere göre onlar şerefli, saygıya layık, büyük kimseler olduklarından kendilerine böyle bir imtiyaz verilmiştir. Allah katında şefaatlerine izin verilecek olanlar da Allah'a yakın ve sevgili kullar olacaktır. Allah'tan başka bütün şuur ve bilgi sahiplerinin bilgileri sınırlıdır. Doğru da yanlış da olmaya açıktır. Bu genel gerçek şefaat meselesine uygulandığında kimin şefaate layık olduğunun da ancak Allah tarafından bilineceği anlaşılır. Çünkü dış görünüşü itibariyle şefaate layık görünenlerin, kullar tarafından görülemeyen ve bilinemeyen iç yüzleri itibariyle böyle olmamaları mümkündür. Allah birdir ve yalnızca O ibadete layıktır. Çünkü ondan başka olmuşu, olacağı, gizliyi, açığı, geçmişi, geleceği, görüleni, gaybı bilen yoktur. Kürsi, koltuk, sandalye, taht anlamlarına gelir. Mecazi olarak saltanat, hükümranlık, mülk manalarında da kullanılmaktadır. Allahu Teala'nın üzerine oturulan maddi alet manasında kürsüsü olamayacağından, bu onun bizzat açıkladığı yüce sıfatlarına aykırı düştüğünden, burada kürsüden bir başka manasının kastedilmiş olması gerekir. Esasen Kur'an'da Allah'a nispet edilen, Allah'ın denilen her şeyi onun varlığına dahil veya kullandığı bir şey olarak anlamak da doğru değildir.
Mesela Allah'ın evi, Allah'ın ruhu, Allah'ın emri, Allah'ın kölesi tamlamalarında Allah'a ait olan şeyler böyledir. Bunlar ne onun varlığının bir parçasıdır ne de kullandığı araçlardır. Önem ve şerefinden dolayı onun diye tanımlanmışlardır. İbn Abbas'a göre kürsüden maksat ilimdir. Onun ilmi her şeyi kaplar. Ayetin bu kısmını kürsüden maksat onun hükümranlığıdır ve buna sınır yoktur. Hiçbir şey onun dışında kalamaz veya Allah'ın semavatı, arzı, arşı Kur'an'da zikretmiş fakat bunlardan maksadın ne olduğunu açıklamamıştır. Kürsüsü de böyle bir varlıktır. Yerleri ve gökleri içine alacak kadar geniştir. Ne ve nasıl olduğunu ise ancak kendisi bilmektedir şeklinde anlamak mümkündür. Yüce, kamil, eşsiz sıfatlarının bir kısmı ayette zikredilen Yüce Allah'a, kulların sonsuz gibi gördükleri kainatı korumak, gözetmek ve yönetmek elbette güç gelmeyecek, onu yormayacak, meşgul bile etmeyecektir. Çünkü o yücelerden yücesidir. Kimse bilmez nicedir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.